Ne haber?
Merhaba.
İyi misiniz hanımefendi?
İyi. Bugün bu tarafa oturdum çünkü saçım bu açıdan bugün kötü görünüyor ama bu açıdan daha güzel görünüyor.
Buraya mı geçmek istersin, o tarafa mı? İki açıdan da güzel gözüküyor öncelikli olarak. Bence.
Teşekkür ederim.
Önemli değil. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Nasıl hissediyorsun?
Normal. Sen?
Kırgın.
Neden?
Öyle bir sebebi yok yani. Hiç yaşamamız gerekmeyen şeyler yaşıyoruz bu hayatta. Tamamen psikolojik yorgunluklardan kaynaklanıyor diye düşünüyorum.
Ben de ilk defa böyle bir durumla karşılaşıyorum. Onun verdiği şaşkınlık vardı ve hazırlanırken gördüm, anlayamadım falan böyle biz konuşuyoruz, ediyoruz yani.
Evet.
Şöyle açmayacaktım da konuyu ama sen açmamı hani istedin söyle söyle diye.
Hı hı. Evet.
Şöyle zaten bir şey olduğunda ben saklayamıyorum.
Evet. Ve ben de şundan rahatım.
Hani bunu belli ediyorum.
Şundan dolayı çok rahatım. Çünkü benim gizli saklı yaptığım hiçbir şey yok. Bunu da herkesin görmesini istedim yani. Sen aklına gelen şeyi söyle ki bana, ben kendimi çok güzel şekilde ifade edebilirim. Çünkü sakladığım bir şey yok.
Ay ve gruba yazdığın şeyden dolayı böyle bir tuhaf oldum. Dedim ki ne yapmaya çalışıyor falan kendi kendime.
O gruba yazdığım şeyin hiç bizle alakası yoktu ki.
İşte ama anlattım sana da. Keşke o, o gruba yazmasaydın en azından.
Evet işte
Benim olduğum yere yazmasaydın daha hoş olurdu.
ama e, o, o grupta olanlar kavga ettiği için yazdım sadece. Başka hiçbir sebebi yoktu.
Hayır, ayrı bir grubum var demiştin ya, o oradaydı. Hani on kişilik, o on kişiye yazmış olsaydın.
Tamam. Oradaki insanlar bana trip atıp gruptan çıktı. Sürekli onlar da o öbür taraftaki gruptakilerle kavga ediyordu ama.
Hı hı.
Yani sen konuşmaların geçmişine bakarsan
Tam sen bunları takip etmek zorunda değilsin. Sen kendi ilişkine odaklanmak zorundasın.
ben zaten sadece tek isteğim bu.
Tamam, o yüzden onları tamam olduğun kadar iyi olabilirsin ama o kadar.
O kadar zaten. Başka hiçbir şeyim yok.
O kadar yani.
Üstüne ilave olarak senin de aynı şekilde böyle davranmanı istiyorum. Dış etkenlerin hiçbirinden etkilenmeni istemiyorum yani.
Ben zaten böyle davrandığını düşünüyorum.
Tamam düşünüyorsun. İşte ikimizin de dikkat etmesi gereken bazı konular oluyor. İkimiz de dikkat edersek zaten hiçbir şey yok. Bak sen bana zaten hiç bu şekilde bunları yaşamadan gelip bunu yapmanı istemiyorum desen ben ne yaparım sence? Tabii ki bunları yapmam.
Ben şok geçirdim ve böyle hani olur ya, her insanın kırıldığı şeyler vardır.
Evet.
Güvensizlik olsun, kırgınlıklar. Hep bunu başlatan bazı şeyler gelir aklına.
Evet.
Yani böyle mesaj görünce. Yani tam bir kıskançlık da değil. Böyle sanki bir daha sana güvenemeyeceğimin hissini aldım.
Hayal kırıklığı.
Hayır, bir daha sana güvenmemem gerektiğini anladığım için orada şey oldum. Hani konu kıskançlık değil. Tamamen bir daha sana güvenemememin verdiği o huzursuzluk hissi.
Anlıyorum ben.
Çok doğal bir şey. Ben erkekler evinde de söyledim zaten. Aynı durumu ben yaşasaydım, bu böyle bir şeyi sen yapmış olsaydın mesela ben de kırılırdım.
Çünkü ben yayın açmıyorum.
Evet. Ama işte dediğim gibi sen de böyle bir durum yapmış olsaydın ben de kırılırdım. Ama bu, bu şekilde tepki vermezdim sadece.
Evet. Verirdim.
Yok, yemin ederim.
Bu arada verirdim.
Ben çok daha farklı şeylere de tepkisiz kalıyorum bu evde artık. Hiç aramızda bir şey olmasın diye. Hiç sıkıntı yok o yüzden. Başkalarıyla alakalı olan konularımda da tepki vermemeyi tercih ediyorum artık. Ya sana da söz verdim zaten. Kimseyle en ufak bir tartışma yaşamayacağım, hiçbir şey yapmayacağım. İlk görüşmeye başladığımızda da sana söz verdim. Sana hiçbir zaman sesimi yükseltmeyeceğim, hakaret etmeyeceğim. Ne olursa olsun bana ne yaparsan yap.
Yani şöyle, tepki vermen gereken yerlerde tabii ki de var. Ama içine atıp şişmeni de istemem.
Ama düzgün şekilde ifade ediyorum ben. Evet.
Ama düzgün bir şekilde o e, çirkinleşmeden o çizgiyi ayarlayabilirsen çok senin için çok iyi olur.
Evet. Bugüne kadar bence hep ayarladım diye düşünüyorum.
Sen şişmezsin.
Kendimi ifade etme konusunda anlatırken.
Evet, ben biraz senin şiştiğini düşünüyorum bazen ve bu durum beni de huzursuz ediyor.
Ama işte sen, senin biraz davranışların beni kırdı dün falan olsun.
Yani şöyle, böyle bir şey duymuş olsaydın sen de bu şekilde davranırdın bence ki daha nasıl bu kadar
Bu kadar yüksek vermezdim işte. Çünkü ben birbirimize söz vermiştik biz çünkü. Ne olursa olsun.
Çünkü e, tekrar konuya girmek istemiyorum.
Okey, senin şimdi şiddeti çok yüksekti. Hiç hiç gerek yok.
Şu an gerildim çünkü.
Gerilme. Gel anlaşalım.
Saçmaladın şu an. Şu an saçmaladın işte.
Hiçbir şey yok ya.
Şu an saçmalamaya başladın. Ne yapacaktım?
Tatlım.
Nasıl bir tepki vermemi bekliyordun?
Hiçbir tepki. Sen nasıl istiyorsan öyle tepki ver.
Aynen aşkım.
Tamam. Anlaşalım.
An şu an anlaştım, evet.
Hiçbir şekilde birbirimizi kırmıyoruz bundan sonra. Ben kırdıysam seni özür dilerim.
Evet, bence benim tepkim gayet normaldi.
Doğaldı, tamam. Hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Ben de seni kırdıysam anlaştık. Bundan sonra kırmıyoruz birbirimizi.
Yani
Anlaştık mı tatlım?
şöyle yapayım. Şu kadar anlaştık. <laughs> Ben tepkilerimi saklayamam.
Teşekkürler. Sağ olun. Saklama. Sen bütün tepkilerini ver bana.
Bye bye aşkım.
Bye bye. Bye bye aşkım.